Selamlar, ben Semih. Bugün belki de Clash Royale'deki en iyi oyun modu olan Mega Çekilişli oynayacağız ve on iki galibiyete ulaşmaya çalışacağız. Bana ne huzur veriyor biliyor musunuz bu mod ile alakalı? Kendi destenizi yapmış olmanız, onunla oynamanız, rakibin destesini biliyor olmanız ve herkesin kulesine prenses kulesi olması çok iyi. Umarım bitirebiliriz mücadeleyi. Hadi başlayalım. Rakibimiz ilk kartını seçerken ben de fırsattan istifade sizden beğeni isteyeyim arkadaşlar. Bayağıdır on bin beğeniyi geçemiyoruz ama bu videoda başaracağız. Direkt atak kartını göstererek başladı. Biz de ona anti almalıyız ama en başında Tomruğu rakibe bırakmak istemiyorum. O yüzden kendimi aldım. Şimdi köstebek antisi almaya çalışalım. Adamın eli kolu bağlansın, vuramasın. En mantıklısı burada bence bombacı. iki x'le güzel tutabiliriz. Tabii ki bir tane daha köstebek antisi almamız lazım. Adam gerçek köstebek destesi yaptı. Tamam. En mantıklısı bence burada korumalar almak. Böylece köstebeğe geçemeyecek. Şu an memnunum gidişattan. Bu arada mega çekilişli bu sonuçta. Canımın istediği kartı alabilirim. Ben kraliçe oynamak istiyorum bugün. O yüzden kraliçe alacağım. Küçük Prens'ten sonra oyundaki en iyi şampiyon kart. Adam da belli ki çok sevindi benim Küçük Prens'i almadığıma. Çünkü bir anda kaptı. Ama önemli olan oyun sahasında ne kadar güçlü olduğu. İyi kullanabiliyorsa çalışacak. Paket güzel bir tercih kraliçeyi öldürmek için. Şu ana kadar adam harbi oyunu biliyor bu arada. Hayda, elim çarptı, yanlışlıkla avcı aldım. Neyse, genelde yanlışlıkla aldığımız kartlar çok çalışıyor. O zaman ağır bir desteğe dönelim. Destemiz çünkü ağırlaştı avcıyla beraber. Mini Pekka bence tankımızın arkasında çalışabilecek bir kart. Hadi bakalım, garip bir destek geliyor arkadaşlar. Ben de böyle bir destek yapmayı beklemiyordum ama bence çalışacak. Haydut alması garip bir tercihti çünkü mini Pekka'm var, korumalarım var. Hani bence o beni unuttu adam, kendi kendine köstebek destesi yapmaya çalışıyor. Hadi bakalım, diğer tercihini çok merak ediyorum şu an. Dev iskelet güzel tercih aslında. Biz ne yapalım? Bizim planımız zaten belliydi. Biz en iyisi dev goblin'i alalım. Onun arkasından ne alabiliriz diye düşünüyorum da. Baktığımda çok bir anti kalmadı artık. Çünkü genel olarak hepsini anti olmayı başardı. Biz dev goblin alalım süre bitmeden. Sonraki alacağımız kart da madenci olur. Çünkü dev goblin tanklarken madenci kulenin arkasından vurur sürekli kürekle. Destemiz şu ana kadar güzel gözüküyor. Rakibin destesi de güzel gözüküyor. Umarım güzel bir kapışma olur. Zaten ben maçtan ziyade böyle kart seçimlerini falan çok seviyorum. Şimdi madenciyi seçmeden önce bir iki tarafında destelerini süzüyorum. Nasıl oynarız, nasıl ederiz diye. Bence biz bunu koparız. Köstebek de bize vuramaz. Biz madenciyle ufak ufak vururuz. Yakalarız hatta bir yerde. Ve bunu koparız arkadaşlar. Hadi bakalım. Mega çekişli de evrim diye bir şey yok. O yüzden bombacımız normal bombacı. İlk hamle olarak eline geldiyse köstebek bekliyorum. Bombacım hazır.
<laughs> Düşes kullanmaya o kadar alışmışım ki kulemde de düşes varmış gibi köstebeği öldürmeye çalıştım. Ama burada herkes prenses kulesi kullanıyor. Korumalar hem defans yapar hem atak yapar. Oraya bir şey atmak zorunda. Güzel, biz de arkadan kraliçemizle oynayalım. Zehir atsa bile kraliçe hayatta kaldığı için özelliğini basıp kulesine vurabiliyoruz. O yüzden zehir atması saçma olur. Özelliğimi defansta değil atakta kullanmak istiyorum. O yüzden madenciyle koruyacağım kraliçeyi. Sola dev iskelet atarsa sağdan gireriz çünkü elde dört iksir kalır.
Numbskulls.
Kraliçe iksir kazansın orada. Bravo. İksirimiz dolu beklemeyelim diye bombacı bıraktım. Köstebekle saldırmasını bekliyorum. Çok iyi defans. Orada ateş ruhunu bilerek tomrukla vurmaya çalıştım ve ateş ruhu kulemize atlayamadı. Yine kraliçeyle arkadan çıkalım. Dev iskelet atmak isterse tersten dev goblin'e giriyoruz. Bu tarz riskleri almak çok önemli. Korumaların dolmasını bekliyorum. Şimdi girebiliriz.
Kneel, numbskulls.
Bombası patlamasın diye arkaya doğru bombacı attım. Dev iskeletin bombasının kulenize patlayıp patlamayacağını bazen anlayamıyorsunuz. O yüzden önlemler çok önemli. Mini Pekka'yı tanklayalım çünkü adam çok rahatsız olur böyle. Bir sürü oduncu, dev iskelet gibi kartları var. Hazır tank varken madencimizi atalım. Kuleyi yavaş yavaş indirsin. Sonunda avcının çalışacağı bir pozisyon. Yalnız ölecek gibi geldi bana o. Korumalar atalım. Adam bayağı agresif oynadı. Saldırdığı yetmezmiş gibi bir de zehir attı oraya. Hemen dev goblin'in atak başlatalım. Sonra madenciyle vururuz. Dev Goblin arkası mini Pekka çalışıyor. Madenci arkadan arkadan vursun.
What up, future king over here?
Küçük prensin şarjını almak lazım Tomruk'ta. Madenci de ufak ufak indiriyor kuleyi. Çok iyi gidiyoruz şu an. Vuracak mı mini Pekka? Vuracak zannettim, kart atmayı bırakmışım. Devam devam.
Mini Pekka boşa gitmesin. Çift taraflı saldıralım. Çok güzel bir özellik. Madenciyle vuralım. Mini Pekka Devisket kesiyor şu an. Vay be. Yalnız sıfır hataya yakın oynadık. Bakalım diğer deste nasıl olacak. Adam direkt keşişle başladı ya. O zaman uzaktan vuran kartlara karşı birazcık mesafeliyiz keşiş yansıtacağı için. Ben en iyisi Tomruğu rakibe vermek istemiyorum, o yüzden ben alacağım. Bir de böyle tabloya baktığımızda büyük büyü olmadığını görüyorum. Yani roketle alev topu var. E tabii ki de alev topunu ben alacağım. Roket iyi değil. Bundan sonrası biraz garip ilerleyecekmiş gibi hissediyorum. Çünkü keşişe sürekli birazcık temkinli yaklaşacağız. Bu arada bana en iyi şampiyonları sırala derseniz en iyisi Küçük Prens, sonra Okçu Kraliçe, sonra İskelet Kral, sonra Keşiş, sonra Güçlü Madenci, sonra Altın Şövalye derim. Adamı anti alamıyorum. Minyonlara bir oklar falan olsaydı öyle yapıştıracaktım ama en iyisi balıkçı almak. Böylece rakibin keşişini ortaya doğru çeker öldürürüz. Şimdi desteler daha şekillenmedi, o yüzden net bir şey söyleyemeyiz ama bence keşişi bir tane daha öldürecek karta ihtiyacımız var ve güçlü bir kart almamız lazım. O da kesinlikle korumalar. Şu ana kadar bence çok iyi ilerliyoruz ama adamın niyetini anlamak istiyorum. Adam ne yapmak istiyor acaba? Ne seçeceğini merak ediyorum. Çarpma mı? Yalnız rakipte çarpma olduğunda böyle goblin, minyonlar gibi kartlar almanız iyi oluyor. Çünkü adam tekleyemiyor onları. Ama şu an benim öyle bir seçeneğim yok. Daha ne alacaksın çok merak ediyorum ya. Bu arada bizim de yavaştan artık atak kartımızı belirlememiz, ona göre destemizi seçmemiz lazım. Bence binici, domuzcuk gibi kartlar her türlü gider. Bir şey değil mi? Dayanamıyorum. Ben okçu kraliçe alacağım. Yani rakipte keşiş var diye ne yapalım? Elimizi kolumuzu bağlayıp oturalım mı? Alıyorum kraliçeyi. Keşişi olmadığı her anda kraliçeyle oynayabiliriz. Onun dışında yardımcı bir atak kartı ve bina bence iyi gidebilir. O yüzden tercihim havan olacak. Adam ne alacak şu an çok meraklıyım ya. Gerçekten şu an hayatta en merak ettiğim şey bu adamın hangi atak kartını yapmak istediği. Keşişle ne gider ya? Kraliyet devi gider bir tek. Herhalde benim atak kartı olarak ağır bir şey tercih edeceğimi düşündü ve cehennem ejderi aldı. Ama neyse ki öyle bir şey düşünmemiştik bile. Bu arada havan rakibi çok zorlayabilir bizim aldığımız havan. Çünkü rakipte bir sürü büyü ve havadan giden kartlar var. Oo, dev goblini çok rahat tutarız. Bu arada bunu yaptığıma inanmayacaksınız ama marjinal bir hareket yapıyorum. Serserileri alacağım desteme. Neden biliyor musunuz? Rakibin destesine bakın. Benim sahama müdahale edebileceği hiçbir kart yok. Hani keşiş olmadığında serseriler var ya, ortalığı mahveder. Felaket kulesi mi? O ne öyle? Binici alacağım ben de, hadi bakalım. Adamda iki bina var, ona rağmen biniciyle oynayacağım. Bence oluşturduğumuz destek gerçekten çok güzel oldu. Ya memnunum baya. Biz de bol şans diyelim. Havanla oynayabiliriz demiştik. Direkt açılış yapalım.
Kraliçe ile eritmeye başlayalım erkenden. Balıkçıyla ana kule çekelim. Harika bir ana kule aktivasyonu. Binicimize bina atacak, o yüzden kraliçeyi önden sürelim. Görünmez yapıp. Çok iyi. İksir kalmadı. Korumaları yapıştıralım. Çok iyi şahmat ettik. Bakar mısınız? Kart seçerken korktuğumuz keşişi atmaya fırsatı bile olmadı adamın. Adam bayağı şaşırdı. Harika, çok temiz maçtı. Bundan sonrası ben size izletmeyeyim arkadaşlar. Zaten sadece savunma yaparım. Evet, hadi diğer maça. O kadar kart arasından alev topunu tercih ediyorsa bence kişisel bir zevki olmalı burada. Yani bayağı bir iyi kullanıyor olmalı. Ben de o zaman zehri alıyorum. Benim de kişisel bir zevkim var. Hadi bakalım. Onun dışında Tomruğu da rakibe bırakmak istemem tabii ki de. Biliyorsunuz ben sürekli mega çekişte onu alıyorum kendime. Bu arada ben bu maçta böyle çok oynanmayan kartları tercih etmek istiyorum. Çünkü böyle yedek oyuncu oynatıyormuş gibi hissediyorum. Hani böyle anlarsınız ya, iyi hissettiriyor yani. Hadi bakalım. Bu adamın orijinal zevkleri var demiştik ama hala bir kart tercih edemedi. Oo, bombacı. Bu arada adam beni bekletince aklıma ne geldi biliyor musunuz? Ben bir video çekmiştim ya, oyun kendisi belirliyor desteği diye. Hani bekleyince kendi seçiyor ya. Adamlar kim bilir bana ne söylemiştir yani. Dakikalarca ekranda bekletmişim. Şimdi balıkçı ve bombacı aldığına göre biz ne alabiliriz? Bakıyorum minyonlar gözüme güzel geldi. Çünkü oklar gibi bir kart yok şu anda. Onun dışında ben birazcık biliyorsunuz kendim sevdiğim şampiyonları oynamayı seviyorum. O yüzden İskelet Kralı bayağıdır oynamıyorduk. En son mezarlıkta ne zaman kullandım bile hatırlamıyorum. O yüzden güzel orijinal bir tercih oldu. Yalnız balıkçıyı almış, kraliyet devinde almak isteyebilir. O birazcık tehlikeli. Ona göre antiler almamız gerekiyor. Oo, minyonları öldürmek için yaşlıca da aldı. Tamam. Demek ki biz mezarlık seçemeyiz. Kalabalık kartlar çok seçemeyiz. Şimdi anka kuşunu öldürmek için havaya sağlam vuran bir kart lazım. Bunlar arasında en sağlamı sadece bir tane var. O da avcı. Şu ana kadar bu adam çok iyi tercihler yapıyor. Yani tam bir kraliyet devi destesi gibi. Ama benim bir sözüm vardı. Demiştim ki çok kullanılmayan bir karta yer vereceğim. O yüzden fırın almak istiyorum. Eğer gidip de deprem eklerse destesine saçma olur. Çünkü iki tane büyük büyüsü olmuş olur. Ve eli kolu bağlanır bence. Hadi bakalım, fırın kullanmak istediğime inanamıyorum şu anda. Yavaştan bizim de atak kartımızı belirlememiz gerekiyor. Ama rakibin seçeceği karta göre belirleyeceğim. Bu arada ben adamın yerinde olsaydım kesin kraliyet devi ne olursa olsun alırdım yani. Hani alabileceğim en iyi kart Pekka. Onu da zaten çeker balıkçıyla. Oo, deprem aldı. Durun, madem deprem aldı ne demiştik? Eli kolu bağlanacak, elinde çok büyü olacak demiştim.
O zaman atak kartımız fıçı olsun. Böylece küçük büyüsü olmadığı için her seferinde vurabileceğiz. Ama öncesinde kraliyet devi almasına karşı bir önlem almamız lazım. En mantıklısı burada Pekka bence. Onun dışında başka bir şey yok, evet. Güzel, temkinli ilerledik, iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Barbar alsam alev topu atardı hani kraliyet devi aldığında. O yüzden en mantıklısı Pekka'ydı. Vay be, Pekka destesi yaptık bir yandan. Son kartı atak kartı seçmek zorunda artık. Geliyor. Barbar mı? Atak kartsız mı oynayacaksın? Hadi bakalım, değişik bir kapışma bizi bekliyor arkadaşlar. Bu adam niye böyle bir tercih yaptı bilmiyorum ama bence güzel bir rehber olacak. Çünkü alt kupalarda bir sürü insan atak kartsız oynuyor. Atak kartı demek doğrudan kuleye giden kart demek. İskelet Kralı destemize sevdiğimiz için eklemiştik. Umarım çalışır. Belki de adam şey düşünmüştür. Sadece büyü döndürerek de vurabilirim diye düşünmüştür. Buradan Pekka basılır ama alınacak risk değil. Çok pahalı. İskelet Kralı'nın arkasına minyonları sakladım. Oo, bayağı bir iksir karına geçtik. Pekka ile atak başlayalım bakalım. Mesela rakibin atak kartsız oynamasının en güzel yanlarından bir tanesi bu. Arkadan kafanıza göre çıkıyorsunuz, adam hiçbir şey yapamıyor çünkü atak kartı yok. Adamın destesinde Pekka'yı durdurmanın en iyi yolu anka kuşu, o yüzden avcım hazır. Hatta hemen bırakıp fıçı atalım. Çünkü küçük büyüsü yoktu. Orası kalabalık oldu, zehri yapıştırdım. Barbar hiç vurmasın diye minyon bıraktım. Bu adamın alev topuyla ne alıp veremediği var anlamadım. Yani <laughs> maç seçim ekranında ilk aldığı şey alev topu oldu. Maçın başından beri kaç tane alev topu attı sayamadım. Yani alev topunu böyle çok iyi bir şey sanıyor olabilir rakibimiz. Ama büyük büyüler öyle çok aktif oynanmamalı bence. Gerekmedikçe tabii ki de. Yine ne yapacağız? Tabii ki de Pekka'yla çıkacağız. Yani saldıramıyor ki adam bana. Hadi bakalım. Ama şimdi yalan yok. Defansı çok kuvvetli. Barbar var, balıkçı var, anka kuşu var. Anka kuşu atarsa yine avcımızı bırakırız. İskelet Kral'la Prens'i bloke edelim. Fırın, bir kere sana güvenmek istiyorum. Bak yedek oyuncusun. İyi, güzel güzel çalıştı. İlk defa alev topunu doğru yerde attı bence. <laughs> Hemen Pekka'yla atağa çıkıyoruz. Domuzcuklar hiç vurmasın diye İskelet Kral bıraktım. Adam şu an önde garip bir şekilde. Avcıyı bırakalım da barbar varsa temizlesin. Anka varsa temizlesin. Hadi fırın, durdur şu prensi. Ah be.
Avcı güzel temizlik yapıyor ama yetmeyecek galiba. Evet. Zehir yapıştıralım. Bir tane fıçı yedirtelim çünkü öne geçmemiz lazım artık. Güzel güzel, bayağı bir öne geçtik. Sadece bir tane fıçı atarak. Pekka sevdiğimiz bir kart ve bu maç çok aktif kullanıyoruz. Bu adama tuzak kurmaya çalışacağım. Bu adamın biliyorsunuz alev topu alıp veremediği var. Avcı böyle atmak yerine minyonları şuradan atsak, alev topunu çıkarttığı anda girmeye çalışsak duramaz çünkü atmadan. <laughs> Gir gir. Kartları yığdım, şimdi alev topu da atamıyor. Çok iyi be. Adam tuzağı çok iyi yedi arkadaşlar. Şimdi final maçındayız. Yenersek mücadeleyi tamamlamış oluyoruz. Şimdi tabloya baktığımda gözüme kesin bir şey kestirdim. O da tek bir büyük büyü olması doğru dürüst. O da alev topu alalım. Yalnız seçilmemiş çok güzel kartlar var. Mesela anka kuşu, fişekçi. Hatta bu adam şimdi fişekçi mi alacak? Evet. Zeki bir adam var yine karşımızda. Okları kendine aldı, sonra fişekçi aldı. Ben de keşiş alırım. Böylece fişekçiyi geri yansıtabilirim. Onun dışında hızlı bir deste yapmak istiyorum. O yüzden iskeletler alalım. Şu ana kadar iyi gidiyoruz bakalım. Umarım bu adam zeki bir şeyler seçiyor. Bizi ters köşe yapmaz umarım. Korumalar güzel bir tercihti. Oo, Kara Prens de yakın menzilden giriyor. Şimdi destemizi hızlandıralım. Bombacı alacağım. Çok hızlı bir deste yapıyorum. Sonrası normalde burada anka kuşu alınır ama benim anka keşiş travmam var biliyorsunuz, yan yana görmek istemiyorum. O yüzden ben kendime özel bir şey yapmak istiyorum. Bina alalım. En iyi bina bunlar arasında bomba kulesi. Yalnız destemiz şu ana kadar tam bir şekil alamadı. Umarım oluşturabiliriz o şekli. Hatta kendime daha da zorluk çıkartmak istiyorum. Buz ruhu alacağım. Deste tamamen çerçöp deste. Vay be. Şimdi iyi kararlar vermemiz lazım. Sonda fıçı seçmeyi düşünüyorum. Çünkü destemiz çok hızlı. Rakip ok atsa da yenisini hemen çeviririz. O zaman şimdi başka bir şey seçip sonda almamız lazım. Biz de haydut alabiliriz. Rakibi güzel zorlar diye düşünüyorum. Evet. Hadi bakalım. Umarım son maçta patlamayız. Bir de son maç o... Adam fıçıyı aldı. Eyvah eyvah. Biz şu an patladık. Durun. Mantıklı düşünelim. Eğer kraliyet devi alırsam adamın hani vurdurmadan durdurabileceği hiçbir kart yok. Hem keşişin arkasına saklayabiliriz. B planımız kraliyet devi olsun. Bir saniye, bizim küçük büyümüz yok. Adam her fıçı attığında vurabilecek. Arkadaşlar son maç bayağı zorlu olacak. Son anda Pekka aldı. Eyvah eyvah. Tamam, hadi başlayalım arkadaşlar. Haydut'la başlıyorum. Hiç vurmasın diye iskelet bıraktım. Her an fıçı gelebilir.
En az vurduracak şekilde savundum. Belki rakibi iksirsiz yakalarsak ne kadar anti olursa olsun yenebiliriz. Arkadan keşiş bırakırsam Pekka atar. En iyisi biz ana kulemizi açalım. Faydası dokunur maçın geri kalanında. Ana kuleyi ne kadar erken açarsanız o kadar iyi oluyor. Güzel bir haydut. iki iksir yiyip sonra atak yapacak. Yeni fıçı gelebilir. Çok iyi, çok iyi, tamam. Kraliyet deviyle saldıramıyoruz çünkü nesi var eline biliyorsunuz. Pekka. Fırsat kollamaya çalışacağız. Sonuçta karşımızda e-sporcu yok. İlla bir sürü açık verecektir bize. Şu an mesela. <laughs> Korumalar atacak diye haydut da bırakmadım. İki tane vursam benim için çok iyi kraliyet devi. Bravo. Şimdi sıra Pekka'yı eritmekte. Önce uzaktan indireceğim kartımı atıyorum. Sonra usulca sağa sola çekiyorum. Fıçı bekliyorum bir yandan. Alev topuyla o kadar kartı vurduk ki şu anda bayağı kârdayız. Bu yüzden kraliyet devi basarsak Pekka'yı yetiştiremez. Yetiştirse bile bayağı bir vuracağız. Bir. İki. Ah be, iki tane vurdu yine. Olsun olsun, öndeyiz. Çok iyi defans. Yeni kraliyet devi atmak istiyorum çünkü elinde Pekka yok. Çok iyi. Bomba kulesini silahşörmüşçesine çalıştırıyorum yani. Pekka atacağını biliyorum ama keşiş atmak zorundayım burada. İksirim dolu bekleyemem. Tersten hemen girelim. Fıçı çok vurdu.
Güzel güzel. Canı çok olan kuleme saldırmaya çalıştığı için şu anda iyi durumdayız. Özelliğiyle kulenin vuruşunu yansıtalım. Çoğu kartı iksirim dolu beklemeyeyim diye atıyorum. Adamın büyük büyüsü yok. O yüzden bence alev topu döndürebiliriz. Tehlikeli olacak ama bunu yapmak zorundayız. Hatta keşiş de attım. üç kart döngümüz açılsın diye. Fıcı çok vurdu. Kraliyet devine girmek zorundayız ama değişik bir taktik deneyeceğim. Kraliyet devi atıp iskelet buzuru yapacağım. Pekka'nın dikkati dağılsın diye. Hadi. İşte bu be. Mükemmel bir maçtı. Şimdi sandığımızı açalım. Arada yanlışlıkla kupa maçına girdim ama maç geçmişimiz böyleydi. Peş peşe yaptık maçları. Desteleri kendimiz oluşturup ona göre oynamamız benim daha çok hoşuma gidiyor. Bana zevk veren bu. Sandığı açıyoruz. Umarım video hoşuna gitmiştir. Ben çok eğleniyorum böyle çekilişli videolarında. O zaman bir sonraki videoda saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.